6 keçinin 11 tane oğlağı var.
O bu 41 kere maşallah abi. İkizlik oranı desek neredeyse hepsi ikiz doğurmuş gibi.
Bir tane keçi var içinde.
Tek doğuran.
Tek.
O da belki de daha çepiştir.
Onu da sonradan aldım.
Heh.
O tek geldi zaten.
Ay, gebe geldi de tek doğurdu.
Tek ya oğlaklı aldım da bilerek aldım.
He.
Tek aldım. Tek oğlaklıdı. Keçi hoşuma gitti, öyle aldım.
Aynen abi, o tepinki sarı keçi değil mi?
He, sarı keçi.
Cengiz abi. Şimdi bu keçi fiyatları ne kadar? Şimdi millet diyor keçi sende satılık yok galiba, değil mi?
Bende yok abi. Şu anda yok.
Satmayın.
Şu anda 7 liradan başlıyor. Keçisine göre değişiyor abi.
Heh.
10 liraya, 15 lira isteyen var keçiye. Geçen gün adam 5 kilo süte mayar diyor, 15 milyar para istiyor keçiye.
Yani 7 TL. Oo. Ama tabii bunda da peynir fiyatlarının artmasında da etki var değil mi abi?
Tabii canım. Ya şimdi mal bakarsan oluyor. Bakmadan hiçbir şey oldu mu?
Aynen.
Olmuyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz keçilerde dut ağacının meyveleri artık dibine dökülmeye başladı. Lezzetli, güzel.